Dinleyelim bakalım. Güzel bir bakış açısı geliştirdiniz. Ee, Zeynep Hanım, teşekkür ediyorum. Gerçekten yani benim aslında düşündüğüm ama böyle bakmadığım bir açıyı geliştirdiniz. Ve söylediğim bu eğitimin size aslında sadece iş olarak katkısı yok. Sizin kendi özel hayatınıza da katkısı var. Fakat ben bunu öne çıkarmak istemiyorum. Çünkü onu öne çıkardığımda bu defa kişisel gelişimcilerle aynı paralele gelmiş olurum. Benim hedefimden sapmış olurum. Bu sadece ek olarak sunulabilecek bir durum olabilir. Benim esas şeyim ne? Girişimci ve girişimci adaylarının karlılıklarını arttırmak, işlerini geliştirmek, daha fazla kazanmalarını, yollarını açmak. Diğer taraflar benim verdiğim her bir şeylerin birçoğu zaten özel hayatınızda da sizin işinize yarayacak. Aile hayatınızda, özel hayatınızda da işinize yarayacak şeyler mi? Evet, kabul ediyorum. Zaten ben de böyle olduğunu iddia ediyorum. Çünkü sosyolojiye, çünkü psikolojiye uygun.
Yani yalnız buradan yola çıkarak da insan verimlilik ve üretkenliğini artırır bence. Hani e, verimlilik, üretkenlik artınca doğal olarak tabii ki her insanın arzusu olan o maddi rahat şu bu. Yani bir yerde oraya çıkıyor ama önce insan o eksikliklerini, o güven duygusu, sen dediniz ya, birçok insan düşünmüyor bile. Yani ticaret yapmaya ya da işte bir, şey, bir işe atılmayı düşünemiyor çünkü eksik hisset, hani geçmişten gelen eksiklikler, kaygılar, endişeler. E, siz önce onu dolduruyorsunuz, arkasından inşa ediyorsunuz. Ama o dolmadan e, hadi sana işte e, vaat ediyorum çok iyi ticaret yapacaksın olmuyor yani.
Evet.
Altı boş olunca olmuyor.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Ben daha önceki girişimcilik eğitimlerinde dedim. Bu eğitimi hazırlarken ben iki tane eğitim hazırlığı içinde oldum. Ve iki tane girişimcilik eğitiminde hazırladığım slaytları, şeyleri hepsini tamamını çöpe attım. Çünkü neden? Bir türlü yere oturmuyor. Yani bu eksikliği tamamlamıyor. İnsanlara evet bilgi veriyorsunuz ama o bilginin altını dolduramadığınız müddetçe o bilgi insanlarda bir bilgi olarak kalıyor. Benim anlattıklarımı birçok insan diyor ki zaten biliyorum. Bazı şeyleri anlattım diyor. Evet zaten biliyorum ya, zaten duymuştum. Peki uygulayabiliyor muydun? Bunları böyle bir e, şey olarak ne diyorlar, bir formalize edebilmişti mi? Formalize edememişti. Uygulayamıyordu veya yarım yamalak parça parça yapıyordu. Şu anda ben nokta olarak bakınız şurası şudur, burası budur, burası kafadır, burası gövdedir, burası kollardır, burası bacaklardır. Bir vücut olarak ortaya çıkarıyorum. Girişimcilik nedir? Başarı nasıl sağlanır? Önce neden? Her şey burada. Çünkü insanı yöneten neresi arkadaşlar? Beyin. Beyin hususunda daha önceden araştırma yapmış olmam, bilgi sahibi olmuş olmam çok benim işime yaradı bu eğitim hazırlarken. Çünkü her şey beyinde bitiyor. Beyin insana mikropları arttıran da beyin vücutta. Ama mikropları arttırmak için arttırmıyor. Beynin görevi var. Seni korumak. Her şeyden.
Her şeyden seni koru. Koruyayım derken bir şeye karşı koruyayım derken müthiş bir şekilde mikrop çoğaltıyor. Bir bakıyor ki başka taraftan zarar vermiş. Yani siz alkol alıyorsunuz. Alkole karşı bir korumacılığa geçiyor. Bu defa ne yapıyor? Sizin başka tarafınızı çürütüyor. Atıyorum yani. Sigara alıyorsunuz. Sigaraya karşı hemen korumaya geçiyor sizi. Korumaya alıyor ama bu defa ne yapıyor? Başka bir tarafınıza zarar veriyor beyin. Aynı şey psikolojik olarak. Yani e, işte sinirli bir insana karşı ne yapıyorsunuz? Kendini korumaya alıyor. Bu defa ne yapıyor? Tamamen pısırıklaşıyor. Ruh olarak kendisine zarar vermeye başlıyor. Gibi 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 onlarca yüzlerce şey sayılır. Yani çok güzel bir yere temas ettiniz Zeynep Hanım. İyi bir bakış açısı geliştirdiniz, getirdiniz. Son dediğiniz biraz daha e, yani şey, ne dedim daha önce dedim, iyi bir yazar geliyor diye. Buna bir kere daha e, şey yaptınız. Yani mutlaka yazın derim. Ne yaparsanız yapın, eninde sonunda yazın. Çünkü çok güzel mantıksal şeyler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Ya ben de kitap yazmayı düşünüyorum. Şiir yazdığım gibi kitap da yazmayı düşünüyorum.
Yazın zaten bunları hocam yani. Bu kadar birikim havada kalmasın. Ee, bir şekilde kalıcı hale gelsin, daha çok insan faydalansın.
Ya zaten şu anda e, videolar, YouTube'lar, şunlar bunlar her şey çok güzel kalıcı ama kitap mutlaka önemli bir şey.
Kağıt kitap gibi olmuyor. Yani onlar evet var ama hızlı tüketime giriyor onlar.
Aynen.
Kağıt elinde somut bir veri, altını çizecek.
Evet. Aynen.
Yani o şeyi hissedeceğim. Bilmiyorum bizden sonraki nesiller ne düşünür ama ben ben şu anda öyle düşünüyorum.
Ya artık kitap olarak ortadan kitap olarak kalksa bile on yirmi sene sonra sonuç itibariyle P D F olarak da bunlar kitap olarak kitaplıklarda satılmaya devam edecek. Yani e, veyahut da işte ücretsiz olarak ulaşılıp yapılmaya devam edecek. Kitap meselesi hani on yirmi sene daha çok kalkacağı gibi görünmüyor ama on yirmi sene sonra gelen nesil gerçekten tamamen elektronik bir nesil olacağı için e, muhtemelen e, sanal kitaplar artık tamamen e, şeylerden P D F gibi kitaplardan oradan okunacak gibi geliyor bana. Olabilir. Nasıl gidiyor yani?
İyiyim.
Ha? İşte, işte.
Bugün daha iyiyim hocam. Yani çok iyi dinlendim. Sizi dinlerken de şunu düşündüm.
Ha, çok.
Ben KOSGEB girişimcilik eğitimi de almıştım. Ama oldu bayağı, yani bir beş altı yıl kadar oldu. Çok öncesinden almıştım ben eğitimimi. O eğitim aklıma geldi. Aslında KOSGEB girişimcilik eğitiminden öncesinde sizin bu eğitiminiz verilmeli diye düşündüm. Şu an sizi dinlerken o aklıma geldi. Aslında temeli bu, sizin anlattığınız. Sonraki, bir sonraki adım KOSGEB'in verdiği eğitim aslında. Bir sonraki adımı direkt verdiği için o eğitim çok etkili olmuyor. Şimdi siz dinlerken ben aslında o, o zamanki eğitim aklıma geldi ve öyle düşündüm. Siz ne dersiniz bilmiyorum tabii.
Ya, ya şu var, daha önce de KOSGEB eğitimini almış başkalarıyla da görüştüğümüzde yani e, elbette KOSGEB eğitimi de çok değerli bir eğitim.
Tabii ki.
E, çok güzel bir eğitim. Yani bir de hocasına bağlı olarak da şey. Ama bunları şu anda internet siteleri üzerinden kendileri de veriyorlar. Artık hocalar falan kalktı, online olarak veriyorlar. Çok güzel, çok değerli. Fakat işte ödevlerle ve efendim e, bir takım şeyleri var işte, yani eksikleri var.
Yani
Onlar işte yani bir sonraki adımı anlatıyor. Yani var olan bir iş fikri var. Herkesin bir hayali var. Elle tutulur bir şey var. Onu işte nasıl projeye yazıp oradan o desteği alabilmeyi anlatıyorlar. Ama asıl o doğru bir iş fikri mi? O iş fikrini geliştirecek bilgi ve donanıma sahip mi? Bunları anlatmıyorlar. Aslında temelinde bu eğitimi alıp ondan sonra onu aldığımızda danışmana falan ihtiyaç kalmadan proje yazılabilir.
evet. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Yani benzer şekilde daha önce o eğitimi almış olanlar ikisi arasında çok ciddi bir fark olduğunu e, söylüyorlar zaten.
Ben, ben de üniversite hocalarından, üniversite hocasıydı benim eğitim aldığım.
Almış olarak size de bunu sormak isterdim.
Birebir yüz yüze almıştım. Yani çok uzun zaman oldu ama o eğitimi unutmuyorum. Yani ilk aldığım eğitimlerden bir tanesiydi. Yani çok görülür farklar var eğitimlerimiz arasında.
Mutlaka. Şimdi o eğitim veren hocaların eğer e, piyasada danışmanlık yapmıyorlarsa anlattıkları şeyler hakikaten çok harika bile olsa uygulama yönüyle eksiklikleri oluyor. Çünkü ben e, sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik de yaptım. E, dolayısıyla o arada biz üniversitelerden hocalar getirip e, iş insanlarına konuşturduk, anlattırdık. Çünkü eksiklerinin olduğunu görüyoruz. Onları düzeltmeleri, geliştirmeleri için eğitimler veriyoruz, verdiriyoruz. Ama e, baktık ki çok uymuyor. Yani diyorlar bana göre çok harika. Yani işletme mezunu olduğum için hocaları çok iyi anlıyorum, algılıyorum, harika diyorum. Ee, soruyorum iş dünyasından insanlara diyorum ya nasıl? Ya hocam doğru da diyorlar. Biz bunu nasıl uygulayacağız ki diyor adam yani. Hepsi diyor havada şeyler diyor.
Evet.
Nasıl uygulayacağız? Şimdi bir uygulamayı bilmiyor. İkincisi aklına yatmıyor. Bu hocanın söyledikleri bizim iş yerine uymuyor diyor yani. Bu diyor kurumsal firmalar var ya o büyük diyor. Onlar e zaten o kurumsallığını tamamlamış. Onun böyle bir eğitime hocaya ihtiyacı yok. Zaten var danışmanları yapıyor, yürüyor o yani. Sana biz getiriyoruz. Ha sonra dedik ki demek ki bu üniversite hocalarıyla olmayacak. Ne olmalı? Mutlaka piyasanın içerisine inmiş, insanlara dokunmuş hocaları getirmeliyiz. Tuttuk bu defa o tip insanları getirdik.
Evet.
Daha faydalı oldular. Fakat yine eksiklik oldu. Ben bu eksikliği durmadan içimde bir türlü kaldıramıyordum. Yani neden eksik oluyor? Dokümanlar getiriyorlar, onları daha iyi anlıyorlar, onlara daha iyi doğrudan işte e, pratik hayattan şeyler anlatıyorlar. Onlarla ilgili onlar da diyor bu iş insanlar, o çok iyi bak bu daha iyi oldu, iyi oldu bak şimdi. Sonra bakıyoruz, diyoruz hayatınızda ne değişti, ne oldu? Ya hocam biz uygulayamıyoruz. Hoca orada anlattı, kağıtları da verdi ama ben bunları burada nasıl uygulayacağım bilmiyorum. Ha, burada bir uygulama sıkıntısı var. Ben onun için uygulamalı girişimcilik diyorum ve bunu nasıl doldurmalıyım?
Evet.
Bu boşluğu nasıl tamamlamalıyım? Ancak ödev. Ya koca koca insanlar ödev yapar mı? Yapmaz. Yapmazsa da olmaz. O zaman ben hazırlayacağım. Yapan yapacak, yapmayan yapmayacak. Çünkü altını doldurmadığım zaman daha önceki girişimcilik eğitimleriyle farkı olmayacak. O zaman yine benim içimde ben anlatacağım. Hatta niye yirmi bir gün uğraşacağım sizinle? Çünkü ödevle bir bir bak hap gibi veriyorum. Küçük küçük şey on dakika. Ben normalde on dakikada anlatabilirim dersim bakın. on dakika, on beş dakika taş çatlasın beni kırk dakika anlattım, yirmi dakikada anlatabilirim dersim.
Ve bunu toplam ben size iki günde anlatabilirim arkadaşlar. Aynı parayı da talep etsem birçok insan verir. Şu bu istediğim parayı yani iki gün girişimcilik eğitim birçok insan verir. Ama ne kadar fayda görür? İşte orada çok ciddi endişelerim var. O anda görür, gördüğünü düşünür ama gidip işlerinde onu realize edemez. Şimdi işte bunu doldurmak için ödevlerle bunun altını doldursun. En azından o gün uygulayamasa bile kafasında mantığında bir şekiller oluşsun. Bilahare bile olsa oturup onu yapsın. Onun için arkadaşlar ödevleri hiç şey yapmayın. Bak ödevler bu işin çok önemli ayaklarından birisi. Sonra bunu doldurmak için mesela Facebook grubu çok önemli. Birebir sizden ziyade orada bir sürü ödevler var. O ödevlerin her birinden ilham alıyorsunuz. Her birinden bir şeyler öğreniyorsunuz. Yani kendiniz daha iyi eksiğinizi görüyorsunuz. Her biriniz bir taraftan yakalıyor daha güzel bir şey. Ne oluyor arkadaşlar? on tane, yirmi tane ödevden çok güzel istifade etmiş oluyorsunuz. Ve bu ödevlerden isterseniz her birini indirirsiniz, şey yaparsınız. Bilahare bakarak faydalanabilirsiniz. Evet. Güzel şey yaptınız. Yıldız Hanım aslında aklımdaydı. Siz girişimcilik eğitimi KOSGEB'den aldığınız için size sorayım diyordum bu ikisi arasındaki ama biraz daha ileriki safhada.
Hocam, hocam,
Çünkü şu anda kafanızda yeni yeni benim eğitim oturuyor. Daha çok oturmadı. Yani bir on gün on beş gün geçtiğinde bir sorayım size girişimcilik eğitimi KOSGEB'inki ile benimki arasında farkı daha rahat söylersiniz ama şimdiden bunu görmüş olmanız gerçekten takdir ederim.
Bugün
Teşekkür ederim.
hocam bir ek yapabilir miyim?
dinlerken hemen o anki eğitim gözümün önüne geldi benim. Yani çok fark var yani sonuna kadar beklemesem de bugün dinlerken net fark ettim hocam. Yani aslında e, temel eğitim sizinki, onlarınki daha sonraki adım. E, temel olmayınca onlar ne kadar anlatırsa anlatsın, oradan çıktıktan sonra o bilgi hiçbir işe yaramıyor. Sonrasında gidiyoruz, danışmanlara bir sürü paralar veriyoruz. Onlar bizim adımıza yapıyor. Biz işte alıyoruz ama biz hiçbir şey öğrenmeden işe başladığımız için sıkıntıyı asıl ondan sonra yaşıyoruz. Ama öncesinde eğitim alıp o işi bilerekten ilerlemiş olsak, o projeyi kendimiz yazmış olsak, niçin o desteği aldığımızı ve nereye gitmek istediğimizi bilsek aslında daha kolay olacak işimiz.
Evet. Doğru.
Siz tam bu yolu gösteriyorsunuz bize.
Doğru. Teşekkür ederim. Bunu şimdiden görmüş olmanız gerçekten e, iyi bir e, girişimci kafasının olduğuna, bu da belki bizim katkımız olduysa ki baştan beri görüyorum sizde zaten bu ışık var. İnşallah bu eğitimde çok daha e, iyi bir yerlere, noktalara geleceksiniz. Mustafa Bey siz bir şey mi söyleyecektiniz?
İnşallah, inşallah.
Ha.
Evet hocam, bir ek yapabilir miyim?
Yok, bitti mi Yıldız Hanım? Söyleyeceğim bir şey var mı Yıldız Hanım başka?
Bitti, bitti hocam.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Görüş, buyurun Mustafa Bey.
Ee, hocam aslında e, iyi akşamlar diliyorum. Ee, bir ay öncesinde bu KOSGEB geleneksel ve ileri girişimcilik eğitimi aldım.
Evet.
Ama online olarak, yani yüz yüze ikisini aldım.
İkisini de aldım. Çok iyi. Sen o zaman daha iyi değerlendirirsin.
Ee, yani çok
Çok yeni almışsın. Gerçi birkaç gün sonra değerlendirmeni isterdim ama buyurun.
yani yani güzel güzel ve tane tane anlatıyorlar ama e, Kendileri yaşamadıkları için o ruhu bulamıyor. Yani e, bir şey bulamıyor. İnan ki e, tamam güzel anlatıyor e, ama e, etki etmiyor. Yani uygulama olmadığı için e, birebir anlatıp geçiyor.
Evet.
E, bir şey anladım, evet, belgeyi aldım ama e, tabii bir yere oturtamadım. E, bu eğitimle inşallah e, taşlar yerine oturacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. E peki yani ikisini yeni almışsınız. İkisi arasındaki e, şu ana kadar gördüğünüz şeyle siz ne dersiniz?
Hocam aslında e, yani e, orada sadece e, Yıldız Hanım da bahsettiği gibi e, şey veriyor. Yani e, destek noktasından nasıl destek alabilirsin o konuları anlatıyor. E, bir yerde de kendi işini kur diyor ama e, çok inandırıcı gelmiyor işin açığı. E, ama burada e, sizin hem reklamlarınızda gördüğüm kadarıyla hem de burada aldığım e, eğitim de arkadaşların da o destekleriyle ciddi anlamda bir e, şey var, e, bir enerji var. Bu enerjiyi görüyorum. E, ve bugün zaten ödevde de belirttim. E, mesela kayısı dedik. E, kayısıyı herkes ticaretini yapıyor. Ama e, vatandaşa sorduğun zaman favori meyve nedir diye sorduğunda hemen erik diyor. Yani kayısı demiyor ya da başka bir şey demiyor.
Allah Allah.
E, neden erik diyor? Onu da anlamış değilim. Yapılan araştırma bu yönde.
Bunu ben kayısı yapacağım diyorsunuz yani.
Onun için evet, neden favori e, meyve kayısı olmasın?
Bugün, bugünkü şeyinizde gördüm yani. Onun için mutlu oldum.
Evet. Aynen. Favori e, meyve kayısı neden olmasın ki ben Malatyalıyım. Yani kayısının kalitesini de biliyorum. E, köylüyü biliyorum. Hangi e, şeylerden getirip de şire pazarında sattıklarını biliyorum. Adam giymiş takım elbiseyi geliyor, çuvalın başına bakıyor. Ha, bu kaç lira? sekiz lira. Ben sana beş lira veririm diyor. Toplam diyor. Kim kazandı? Aracı kazandı yani. Ondan dolayı e, hem üretici kazanacak hem de üreticinin güvenebileceği bir adres olacak. E, biz de bu vesileyle bu semineri de doğru adrese geldiğimizi tahmin ediyorum.
İnşallah. Bunu ispatlayın bize. Yani çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim.
Çok mutlu olurum. Bunu ispatlayın inşallah. Bunu ispatlayacak bu enerjiyi sizde görüyorum.
İnşallah olacak.
Bilgiyi, birikimi görüyorum.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.